Merhabalar. Bugün İsmail Korkmaz'ın ee, şey TV şarkısını dinleyeceğiz. Hemen yazdım. Şöyle hemen açıyorum. Bunu ben dinliyorum. Yeni söyleyeyim. damak hemen... Şarkıya başlamadan önce kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. Başlıyorum. Yine mi aksiyon yine mi ben Ekrana bak hemen TV man Top top yes yok bitti sen sana sonu uyarı sesini kes kaç git hemen hey, yes, Hazırsanız yes, başlıyorum yes. Hazırsınız galiba Let's go Yine mi aksiyon yükseldi tansiyon Geldi TV man kaçacak yer arıyor Sağa sola bakınıyon Vallahi acımıyor Patlıyor şarkıyla şarkıyla patlıyor Şarkı başladı like'lara bastık Hazırız galiba sesleri açtık Sikibidi top yes top yes top yok Bıktım artık çok oldu çok çok Her an ışığım takipte konuşur kalitesi gibi dip panikte Elinde valizle gönderdim tatile TV man sanki bir makine da Karşımda da. durma git önümden yok ol Sifonu bir çektim tek yumruk ve gol Ekranım mavi neredesin lo Aksiyon macera TV men de bol Ben yokum sadece var titan Beni iyi tanı al yanına bir kitap Bu arada dostum benim kameraman Düşmanı çok etrafta kamera var Okey yine mi aksiyon yine mi ben ekrana bak hemen TV men Top top yes yok bittin sen sana sonu yarı sesini kes kaç git hemen. Yine mi aksiyon yine mi ben Ekrana bak hemen TV men Top top yes yok kaç git hemen Yine mi aksiyon yükseldi tansiyon Geldi TV men kaçacak yer arıyor Sağa sola bakınıyor Vallahi acımıyor Patlıyor şarkıyla şarkıyla patlıyor Karşımda durma git önümden yok ol Sifonu bir çektim tek yumruk ve gol Ekranım masmavi neredesin alo Aksiyon macera TV man de bol Ben yokum sadece var titan Beni iyi tanı al yanına bir kitap Bu arada dostum benim kameraman Düşmanı çok etrafta kameralar var